Merhaba arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk komutumuz blend radius komutu. Komutumuzu alıyoruz. İstediğimiz kenarı seçtik. Şunu sıfırlayalım. Kenarını seçtik ve böyle bir pencere açılıyor. Bu pencereden radius değerimizi yazabiliyoruz. 20 olsun. Ve sağ tık yapınca onaylıyoruz. Aynı şekilde burada bir radius atalım. Bu radius'un değişken radius yapabiliriz. Burada variable radius blend komutuna tıklarsanız değişken radius olur ve iki kenarına nokta atıyor. Bu noktalardan üzerine geldiğiniz zaman şöyle pencere açılıyor. Buradan radius ölçüsünü değiştirebiliyorsunuz. Ve şöyle bir radius oluyor. Bu radius'un geçişini böyle grafik şeklinde de hiperbolik şeklinde değil de böyle düz lineer bir çizgi haline getirmek istiyorsanız burada lineer komutu var. Tıkladığınız zaman iki radius arasında böyle düz bir çizgi haline birleştiriyor. Sağ tıkla kabul ediyoruz. Sonra birçok kenarımız var ve tek tek seçmek istemiyoruz. Ne yapabiliriz? Şurada el komutu var. Buna tıklayıp istediğimiz herhangi kenarları aynı radius ölçüsünü verebiliriz. Şunu constant yapalım ve 20 olsun. Veyahut da birbirini takip eden kenarlara radius ölçüsü vermek istiyoruz. Onun için şu butonu tıklıyoruz. Şunu bir kenarı seçtik ve kendisi otomatik zaten hangi kenara atacağını bize söylüyor. Bu kenarları değiştirmek için de, yani hangi yolu takip edeceğini değiştirmek için de uzun çubukla boşluk tuşuyla değiştirebiliyoruz. Bak tıkladığımızda şurada bu şekilde. Şimdi bunu buradan devam ettirelim. Sağ tık yapıyoruz ve yine diğer kenara geldi. Buradan da değiştirebiliyoruz. Şimdi aşağıya gitti. Yine buraya geldi. Buradan buraya. Bakın. Aynı yere geldiği zaman, birleştiği zaman zaten direkt bu kutucuk ortaya çıkıyor. Bunu da değiştirelim. 30 yapalım. Bu da tamam. Sonra bir yüzeye radius atmak istiyorsanız şurada yüz komutu var. Buna tıklayıp yüzeyi seçtiğiniz zaman yüzeyin her yerine istediğiniz radius ölçüsünü verebilirsiniz. O şekilde. Hemen geri alalım. Sonra komutumuz chamfer, yani Pah komutumuz. Bu komutla yine aynı şeyler burada da geçerli. Burada bir kenarı seçelim. Şöyle bir tablo çıkacak. Şunu bir sıfırlayalım. Evet. Şimdi direkt bir ölçü değeri yazabiliyoruz. Burada ölçüyü hem bu kenara hem de bu kenara eşit şekilde yayıyor. Ama siz değişken ölçüler de verebiliyorsunuz. Şu distance distance komutunu açarak istediğiniz şekilde ölçüyü değiştirebiliyorsunuz. 20'ye 30 olsun. Veya 20'ye 30 değil de 30'a 20 değiştirmek isterseniz reverse'ten bu şekilde yönünü değiştirebiliyorsunuz. Veyahut da bir mesafe ve açı değeri istiyorsunuz. Şu distance ve angle tıklayıp bir mesafe ve bir açı değeri verebiliyorsunuz. Bu şekilde. Aynı şekilde bunun yönünü değiştirmek için reverse'ten değiştirebilirsiniz. Evet. Sağ tık yapıp kabul ediyoruz. Sonra komutumuz iki yüzey arasını birleştirme. Birinci yüzeyimi seçtik. İkincisini seçtik ve arasına istediğimiz ölçülerde, istediğimiz radius ölçüsünde bir radius atıyor. Şöyle düzgün bir radius atabiliriz veya değişken istiyorsak elliptical shape şeklinde değişken radius atabiliyoruz. Böyle 20'ye 30 yapabiliriz. Yine bunu da kabul edelim. Sonraki komutumuz 3 yüzey komutu. Birinci yüzeyimi seçtik. İkinciyi seçtik. Sonra üçüncüyü seçtiğimiz zaman bu üç yüzeyi de birleştirecek şekilde böyle bir radius atıyor. Yani 1 ile üçüncü yüzey arasında ikinciyi kapsayacak şekilde bir yüzey radius ölçüsü veriyor. Bunu da kabul edelim. Komutumuzdan çıkalım. Sonraki edit bölümü. Bu edit radius'ü değiştirmemizi sağlıyor ama sadece sabit radius ölçüsünü değiştirebiliriz. Sabit radius'ü değiştirebiliriz. Yani şu şekilde bunu atalım. Şimdi diğer tarafta değişken radius atalım bir. Şimdi 40 yapalım. Şimdi komutumuzu aldık. Bakın bunu görüyor fakat bunu tanımıyor. Sadece sabit, değişken olmayan radius'u değiştirebiliyoruz bununla.
Bakın bunu değiştirdik fakat bunu değiştiremiyoruz. Aynı şey şurada diğer edit chamfer komutu var. Bu da yine böyle bakın böyle sabit şeyleri değiştirebilir. Fakat şu diğer sabit olmayan chamfer'ı değiştiremiyor bu komut. Evet, bu bölüm bitti. Sonraki dersimizde yine offset'tir. Sonra şu diğer komutlarımızdan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.